Gidemiyorum. Okulda tedirginim. Okulda arkadaş
Sakarya'nın Karasu ilçesinde on üç yaşındaki E G Yalı Mahallesi'nde okul çıkışında üçü kız dört kişi tarafından darp edildi. Olay çevredeki vatandaşların polis çağırmasıyla sona erdi. E G yaşadığı korkunç saldırıyı bu sözlerle anlattı.
Beni okulumdan zorla alıp bir fabrikanın önüne gö- fabrikanın önüne götürdüler. Sonra oradan abi gördü. Ne yapıyorsunuz deyince beni başka bir yere zorla götürdüler. Ondan sonra e, erkek olan çakıyı bana gösterip batırdı. Üç tane kız da sonra beni trafonun önüne götürüp karnıma tekme atıp darbe edildim. Bir saat aynı şekilde darp edildim. Sonra kafamı duvara vurdular. Teyzeler çıkınca, polis arayınca kaçtılar. Korkuyorum, evimden dışarı çıkamıyorum, ekmek almaya bile gidemiyorum. Okulda tedirginim. Okulda arkadaşlarımdan haber yolluyorlar.
Anne Derya Girgin kızının psikolojik olarak büyük travma yaşadığını ve okuldan polis eşliğinde çıkmak zorunda olduğunu belirtti.
Karnında ve kasıklarında hafif morluklar vardı dayak yediği için. Karın ağrısı ve e, kasık ağrısı falan çok çekti. Başında şişlikler vardı. Ve anca daha yeni yeni toparlanmaya çalışıyor. Psikolojikmen çok çökük. Psikolojisi hiç düzgün değil. Ve ben çok korkuyorum bu konudan.
E G hastanede tedavi görüp darp raporu aldı. Aile ise Karasu İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne şikayette bulundu. Şüpheliler henüz yakalanamadı.